Efendim bir izleyicimiz, hocam ben çok genç yaşta İstanbul'da ticarete başladım. Kısa zamanda çok para kazandım, ev aldım, araba aldım, işimi büyüttüm. Her şey çok iyi gidiyordu. Bir anda her şey ters gitmeye başladı. Bir özürlü çocuğum oldu. Onu tedavi ettirmek için gitmediğim profesör kalmadı. Tam o sıra ben ameliyat oldum. Düzelecek derken ben kaza yaptım. Bir ayağım kırıldı ve ben sakat kaldım. Biz her şeyimizi kaybettik. Gururumdan dolayı Balıkesir'e taşındık. 4 çocuğum var. Şu anda kuru ekmek bile zor buluyoruz. Diyeceksiniz bunlar hepsi kendi kendine mi oldu? Hayır. Malımın zekatını vermedim. Namaz ve oruç hakkıyla yerine getirmedim. Daha kötüsü uzun zaman zina yaptım. Hocam ben tövbe ettim ama zinadan dolayı ızdırap çekiyorum. Bir de şu fakirlikten nasıl kurtulabilirim? Tavsiyelerinizi aynen uygularım. Fazla ezberim yok ama çok güzel Kur'an-ı Kerim okuyorum. Allah razı olsun sizlerden.
Amin. Önce yaşadığı bütün bu nimet olsun veya nimetin alınmış olması olsun, bu bir musibet, bu bir bela değildir. Bunu böyle görmemek lazım. Allah'ın isimlerinden bir de Zülcelali vel İkram var. Celalinin arkasında ikramı var. Evet, Allah'ın Celal isminin tecellisi, bütün musibetler, belalar, hastalıklar Allah'ın Celal isminin tecellisidir. Ama Allah ismi tek başına zikretmiyor. Allah Zülcelali vel İkram'dır. Yani celalinde mutlaka Allah'ın ikramı vardır. Allah kardeşimize ikram etmiş. Eğer onu o hal üzere bıraksaydı ne olurdu? Kendisi zaten söylüyor. Eksikleri var, yanlışları var, büyük yanlışları var. Cehenneme doğru sürüklenirdi. Dolayısıyla şeytana tabi olmuş, şeytanın peşinden gidiyor, şeytanın yaptırdığını yapıyor, şeytan onu cehenneme sürüklüyor. Allah ona dur dedi, kulum bu kadar yeter. Bak sana imkan verdim, yanlış yapıyorsun. Şimdi başka türlü sana muamele edeceğim. Bana dönmek zorunda kalacaksın. Bana döneceksin. Senin benden başka gidecek bir yerin yok. Bu Allah'ın sevgisinin tecelli etmesidir kulda. Allah seviyor, Zülcelali vel İkram olarak tecelli ediyor, celalini gösteriyor, ikrama nail kılmak için. Şimdi dönmüş, şimdi Rabbim Allah'tır diyor. Bundan kurtulmak için ne yapmak gerekiyor? Bütün bunları gönlünden atması gerekiyor önce. Tevbe ettiyse, Rabbim beni affetti demesi lazım. Kul günah işleyince ne burada ayet-i kerimede? Allah bütün günahları affeder. Şirk hariç. Bu durumda ne yapması gerekir? Allah'a tevekkül etmesi gerekir. Ya Rabbi sen bana neyi ikram edersen benim için hayır odur. Benim için güzel odur. Ben senden herhangi bir şey istemiyorum. Ben seni istiyorum. Sen benden razı ol. Ebedi hayatımı kaybetmeyeyim. Ebedi hayatımı kazanmış olayım. Bu hayat önemli değildir. Benim durmam gereken kapı senin rızan kapısıdır. Rıza kapısında duruyorum. Senin rızanı istiyorum. Senin sevgini istiyorum. Seni istiyorum demelidir kardeşimiz. Sonra Allah gerekeni yapar. Bu sefer buna beraber tevbe etmişiz. Bu sefer Allah ikram ederse inşallah gerektiği gibi yaparız. Onu Allah yolunda sarf ederiz. Allah yolunda kullanırız. Ahiretimizi, Allah'ın rızasını, sevgisini kazanmaya devam ederiz. Artık tecrübemiz var. Düştük, kalktık. Evet, ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Hastalanmayan vücutta, kaybolmayan malda hayır yoktur. Eğer Allah aldıysa ikram edecek demektir. Her şey ona ait. Evet, almıştır. Bu durumda biz de boynumuzu büküyoruz. İstediğim sensin diyoruz. Senin rızandır, dostluğundur diyoruz. Tercihimizi ona yapıyor. Rabbimizi tercih ediyoruz. Bu sefer Allah rahmetiyle muamele eder, kerimliğiyle, razaklığıyla, vehhablığıyla ikram eder. Hiç endişeye gerek yok. Bunun için ben ileride şunu şöyle yapayım, böyle yapayım değil. Bir rızık kapısında duralım, Allah kapıları bize açar. Ama asıl durmamız gereken kapısı Allah'ın rızasının kapısıdır, sevgisinin, yakınlığının, dostluğunun kapısıdır. Diğer kapıları O açar. İnşallah kardeşimiz öyle yapar. Buna beraber arkaya, geriye de dönüp hatasına, günahına, yanlışına bakmasın, bakmamalıdır. Ben tövbe ettim, Rabbim tövbemi kabul etti, istiğfar ettim, Rabbim beni mağfiret etti demelidir. Yani Allah onu affediyor, o kendini affetmiyor. Allah affettiyse sen beni affettin, ben tövbe istiğfar ettiğim için ben de kendimi affediyorum demelidir. Yoksa Allah'a karşı saygısızlık olur, edebe aykırı olur bu.
Onu arkasındakini unutması gerekir, önüne bakması gerekir ki yolu yürüsün. Rabbine koşsun, yürüyebilsin. Yoksa sürekli arkaya dönüp takılır. Bu şeytanın verdiği vesvesedir. Evet, arkadan gelir, onu sürekli arkaya döndürüp ona hatırlatır o yanlışlarını, günahlarını, öyle ki yolda yürümesin diye. Yürüse bile önüne bakmadığı için, arkasına baktığı için düşsün, yuvarlansın diyedir. Bu tavizi şeytana vermeyelim. Allah ben mağfiret ederim dediyse mağfiret etmiştir. Biz tövbe istiğfar edince, eğer beni mağfiret etmedi derse Allah'ın Gafur ismini, Gafar ismini, Tevvab ismini, Afu ismini, Rahman ve Rahim ismini inkar etmiş oluruz. Hiç farkında olmadan. Ne diyoruz? Sana iman ettim ya Rabbi. Senin gafur olduğuna, gafar olduğuna, beni mağfiret ettiğine, tekrar tekrar işlediğim günahlara, evet, işlediğim her çeşit günahı mağfiret ettiğine iman ettim ya Rabbi. Çünkü sen gafur ve gafarsın. Şeytanın verdiği vesveseye kapılmıyorum. Onu önüme almıyor, günahımı seninle arama koymuyorum deyip Rabbimize koşmamız gerekir. İnşallah böyle yapacağız. İş içinde bir rızık kapısında duralım. Bizim işimiz olan kulluğumuzu yapalım. O Rablığını yapar, rezaklığını, kerimliğini yapar. Bu herkes için böyledir. Evet.